Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız inşallah haliniz, vaktiniz yerindedir. Arkadaşlar içeri mutfaktaki şey vardı, sürgülü kapı vardı. Bakalım Ali aşağıya. Aşağıdaki mutfağa uğraşıyor. Bakalım başarılı olacak mı, değil mi canım?
İnşallah.
Kesti, uzunudu boyu. Şu kadar mı uzunmuş Ali? Şöyle boyu uzunudu arkadaşlar, değil mi?
Boyu uzunudu, evet.
Boyu uzunudu canlar. Şeyle kesti. Makineyle kesti.
Önce çalışmıyor açıyor.
Vallahi çalıştırmıyor uğraştı oğlum. Kesti ama.
Mekanizmayı ayarlayamadım.
He?
Mekanizmasını ayarlayamadım.
Neyse ayarlarsın herhalde inşallah, bilmiyorum da. Taktığın zaman inşallah olur. Başarılı bir şey olur. Arkadaşlar başını kestiydi. İçinin telini de çünkü sokmak zorunda değil mi? Bakalım başarabileceğiz mi, yapabileceğiz mi? Havada o kadar sıcak ki insanı böyle hava boğuyor arkadaşlar. Ya Bismillah. İnşallah başarırız.
Olmadı olmadı.
Görmüş olduğunuz gibi kırmızı çalarmış domatesim var. Hamgok domatesim var. Acurum var. Sarımsak, maydanoz, dereotu, yeşil biber. Bu da arkadaşlar az da olsa bunda jelibon arkadaşlar, güllerin içindeki jelibon turşusu şöyle şişelere koyacağım. Buraya tuzlu suyla görmüş olduğunuz gibi sirkeyi arkadaşlar kaynattım güzel bir şekilde. Burada da sabahki patatesim arkadaşlar, patates haşlamıştım. Buraya da soğanla maydanozla onu kavruklayıverdim canlarım. Şimdi güzel bir şekilde bidona iyice bir soğumamış ama o soğuyaçlarına ben de biraz şöyle canlar görmüş olduğunuz gibi bugünkü mahsulüm bunlar canlar. Güzel bir şekilde arkadaşlar nereden baksanız hemen hemen burada yarım kiloya yakın bamya var inşallah. Az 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 da olsa gayrı çoğalmaya başladı canlarım. Şimdi şöyle bir oturacağım yine arkadaşlar. Şöyle hemen ufak bıçağımı bir alayım. Meyve bıçaklarım yok, oturmuşum. Yok burada. Şimdi şöyle bir donum var. Görmüş olduğunuz gibi. Sade canlarım şöyle başlarını alacağım.
Zaten kışa olduğuna nasıl olsa giriyor. Bıçak dürtmeyeceğim. Dürtmeme gerek yok canlar. Tuzlu suyla şöyle söyleyeyim. Sirkeyi ocakta kaynattım canlarım ben. Şu büyükler de şöyle. Arada da genişse de şöyle canlarım. Hamburg domatesim. Kırmızı domates. Şu şekil. Şu büyüklerini bidon olsun deyin canlar. Bunları böyle. Vallahi arkadaşlar olunca başlarını şöyle alıyorum. Arkadaşlar kabaktan olmayız demeyin, deneyin ve bana hak vereceğiniz canlarım. Biraz hamburg koyayım dedim, biraz kırmızı domates. Arasına şöyle biraz sarımsak. Yine burada şöyle cin biberleri var arkadaşlar. Ufak ufak. Hepsini yıkadım canlar.
Vallahi oldu mu? Olanın kötüsü olmuyor canlar. Şu jelibonu da ayrı doğrayıp şişeye koyacağım. Jelibonu turşusunu. O da kendimin arkadaşlar. Az da bir şey olsa yeter. Güzel bir şekilde dökmüş canlarım da ne olsun. Arkadaşlar biraz biraz bugünleri iyiyim inşallah. Ben yine şöyle biraz dereotu, biraz maydanoz arasına domateslerimi şöyle canlar. Buraya da yine boş kalan yerleri şöyle. Allah'a şükürler olsun, hamdolsun, güzel. Güzel dokuyor arkadaşlar. İki gün varma, iki gün varmadım canlarım. İki gün gitmedim hemen. İki günde böyle. Biraz da dedim. Kok domateslerden koyayım dedim. Kırmızı domates, kok domates. Canlar. Bidon ufak olunca hemen dolu veriyor. Şu şekil görmüş olduğunuz gibi domatesli, ham domatesli. Yine almayacak. Canlar. Bidon. Yine şöyle sarımsak. Sarımsakları koydum. Şunu da jelibon turşusuna koyacağım. Sarımsağını koydum. Kışa olduğuna canlar zaten bıçak dürtmeme gerek yok. Oluyor. O şekil görmüş olduğunuz gibi.
Allah'a turşu yeniyor arkadaşlar. Çocuklara dediğim gibi bir iki çocuklarımıza, anneme. Oldu. Böyle 5-6 bidon oldu arkadaşlar. 5 kilo. Bundan diyeyim ya birer tane çocuklara. Ah yavrum özlemim inşallah giderken şey yapsa götürebilse arkadaşlar. Ama lakin yavrum araba olmayınca kendi şeyini ancak götürüyor. Domates, biraz daha domates koyacağım. Canlar. Şu bir taneyi de şöyle koyduğum zaman bugün turşum güzel oldu. Şöyle canlar, gördüğün gibi sarımsak, domates. Yine ağzına şöyle dereotu koyacağım, maydanoz koyacağım canlar. Bunu da iyice soğudu mu? Biraz daha sıcak. Az daha var, iyice soğusun sirkeli arkadaşlar. Tuzlu suyunu da başına koyup ağzını güzel bir şekilde örteceğim canlarım. Yaza kadar Allah izin verirse seneye bu zamana kadar yemeye devam ederiz inşallah gelenimizden gidenimizden. Allah hayırlı yemek nasip etsin. Güle güle yemek nasip etsin. Şu domates alayım ağzına, şu maydanozu. Şöyle maydanozu şu şekil gene. Dereotuyla maydanozu. Üstüne de diyorum ya kaynayan güzelce ne suyumu koydum. Dereotu güzel oluyor canlar. Bakayım kapak örtülecek mi? Bakalım bir. Tamam. Bunu da böylece koyacağım. Kırmızı domates, acur, sarımsak. İyi oldu canlar, güzel oldu. Şimdi jelibon burada. Şöyle. Şunu bir köşeye alayım şöyle. Şu domatesi de alayım. Domatesi çok toplamış. Domatesi İnşallah elim ayağımı yakmadan. Şunu da bilmiyorum ne yapsam canlar. Bunu da mı koysam? Biberim yarım kilo böyle böyle ecik ecik çoğaldı canlar. Güzel bir şekilde. Bu da jelibon. Şu deyince turşuya atmaya ufak ufak bunlar içine katmayacağım. Turşunun içine, şunların içine. Heh. Arkadaşlar fazla yerine şey yapmadı. Onun için aslında bu koca koca büyümesi lazımdı. Büyümediler. Ağzını buradan tutuyorum. Çünkü bu acı zehir gibi canlar. Yine bir şişe olur. Bayağı bayağı acı inşallah öksürtmez beni. Herhalde bir ufak anca olur. Şunu bir alayım ki şuna koyayım. Bunlar yerini sevseydi daha koca koca olurdu ama yerini sevmediği için yine buna şükür. Bu kadar anca olmuşlar arkadaşlar. Bu da aç çeşit oluyor arkadaşlar. Fazla böyle zehir gibi acısı oluyor. Bir de ağzını dalayıp geçenlerden oluyor. Bu şişi yanca gelecek herhalde. Vallahi çeşit çeşit yapıyoruz bakalım. Allah yemeği nasip etsin inşallah güle güle. Canlar. Gözüm. Heh. Bıçak biraz kor.
Ufak bıçak. Neredeydi ki? Şu ufağından deneyim ha. Ufak ondan güzel kesiyormuş. Yeni yeni bıçak ya arkadaşlar. Sabahtan beri tak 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 tak, kusura bakmayın. Ne olursunuz. Sonradan aklım geldi vallahi. Aklıma geldi. Bunu da bu şekil canlar. Sarımsağıyla, sirkesiyle güzel bir şekilde tuzuyla az da olsa az olsun öz olsun arkadaşlar. Bu şekil. Ağır ağır. Hepsini aslında şöyle şöyle doğrayaydım. İyi olacaktı da. Bazen inşallah elime yüzüme vurmam arkadaşlar. Elime yüzüme çalarsam yandım vallahi. Unutup da. Elime keşke eldiven geçirseydim. Ben dedim az da olsa dedim böyle bir ufak şişeyle dedim yapayım dedim arkadaşlar. Şimdiden ellerim şuraları kaşınmaya başladı vallahi. Şundan bir gelir herhalde ya. Ecik sarımsak olur, eciği de sirke olur güzelce ne. Ufak olunca doğraması biraz çetin oldu. Vallahi bahçe arkadaşlar insanlar çok güzel oluyor da yoruyor. İki var mı her şey koca koca büyüyor. Bugün bayağı gene bir yorulduk. Emekli olmayınca hiç yemek olmuyor. Şu şekil yapacağım.
Yine sarımsak içine. Ona yeter. Sarımsak. Sarımsaklar da kendi bahçemin arkadaşlar. Kendi bahçemin ürünü. Bu şekil. İyi gene hemen hemen bir şişe oldu. Vallahi ellerim. Bir iki de şunun içine atsam avlu gibi olur değil mi canlar? Bu da jelibon canlar. Bunun işte aynen üstüne sirkesiyle tuzunu koyacağım. Bu da böyle bu şekil oldu. Görmüş olduğunuz gibi canlar. Buna yetmedi. Ona da aslında şöyle biber turşusu yapacaktım ama yapmayacağım. Yoruldum gari. Bu şekil canlarım, görmüş olduğunuz gibi. Ağzını güzelce kapatayım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Umarım jelibon turşumu, kok domates ham. Ondanıma söyleyeyim. Acur arkadaşlar. Kırmızı domates, biber. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka kanallarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın canlar. İnşallah güzelce de çekmişimdir. Canlar. Ayağımın altına ne düşmüş? Bir şey düşmüş vallahi. Domatesler. Şu şekil. Ham domates. Kırmızı domates, sarımsak. Sarımsaklar biraz daha aslında çok olacak ama arkadaşlar. Bu şekil canlarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın canlar.